Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikaye ile daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Pınar'cığım merhaba, sonunda sana yazmak kısmet oldu. O kadar uzun zamandır yazmak istiyordum ki bir türlü fırsat bulamamıştım. Yani ne zaman yazmak istesem hep bir engel çıkmıştı. Bir ara düşündüm acaba Allah mı yazmamı istemiyor diye. Neyse ki şu an yazıyorum, İnşallah yayınlarsın. Bu olay olduğunda ben 16 yaşındaydım. Bir tane ablam var, o da o zaman 19 yaşındaydı. Ablamı bir gün istemeye geldiler. Aslında ablam okumak istiyordu. Ama ne olduysa istemeden sonra evlenmeye karar verdi. Ailem de ben de çok şaşırmıştık. Ben asla evlenmem diyen biriydi çünkü. Şimdi istemeye gelen aileyi biraz anlatmak istiyorum size. Konuyla çok bağlantısı var çünkü. Damat 25 yaşındaydı. Bir şirkette muhasebeci olarak çalışıyormuş. Annesi yani ablamın kayınvalidesi olacak kadın çarşaflı bir kadındı. Kocasının çok uzun sakalları vardı. Yani dini bütün mutasip bir aileydi. Yanlış anlaşılma olmasın ama bizim aile öyle bir aile değil. Ailem de biraz tedirgin olmuştu. Kızı bir şeyler yapması için zorlarlar, bunalıma sokarlar diye. Baştan konuştular ablamla. Kızım iyi düşün. Bak bu aile bize uygun durmuyor. Rahat edemezsin orada dediler. Ama ablam ben evlenmek istiyorum dedi, başka bir şey demedi. Bu arada benim aileyi gözüm hiç tutmamıştı. Yani yanlış anlamayın, mutasip olduklarından dolayı değil. Kötü bir şey sezmiştim işte. Nasıl anlatılır bilmiyorum. Aynı şeyi hem babam hem de annem hissetmişti. Ablamı bu yüzden uyarıyorduk. Ama ablam bizi dinlemiyordu. Söylediklerimiz bir kulağından giriyor, diğerinden çıkıyordu. Neyse kimsenin gönlü olmasa da söz ve nişan yapıldı. Sıra düğüne gelmişti. İşte bu aşamada aile gerçek yüzünü yavaş yavaş gösteriyordu. Aşırı görgüsüz bir aileydi bir kere. Ve kayınvalide ince ince laf sokmayı çok seviyordu. Çok tehlikeli bir kadındı. Düğün olmadan önce bir akşam bizi yemeğe davet etmişlerdi. Biz de toplanıp onlara gittik. Bu arada damadın bir de küçük kardeşi var. O da 22 yaşındaydı. Benim ufak bir sırt çantam var, onu alıp gitmiştim. Telefonum, şarj aletim, her şeyim onun içindeydi. Bir ara çantamdan bir şey almam gerekti. Yanıma baktım, çanta yok.
Ablamın kayınvalidesine sordum. Benim burada çantam vardı. Siz mi aldınız acaba dedim. Hani bir yere asmışlardır diye. Biz ne yapalım senin çantanı? Sen bize hırsız mı diyorsun dedi. Özür dilerim, öyle demek istemedim. Bir yere astığınızı düşündüm sadece dedim. Ne bilelim biz senin çantanı dedi. Şok olmuştum kadının tavrına. Bir de bunu herkesin içinde söylememişti. Ben mutfağa gidip yanlarında sormuştum. O arada ailem falan yoktu tabii. Onlar olmadığı için bana orada kötü davrandı. Ailemin yanına geldiğinde de gayet güler yüzlü davranıyordu. Yani iki yüzlü bir tarafları vardı. Gerçek yüzü işte bana mutfakta gösterdiği o yüzüydü aslında. Hislerimizde haklı çıkmaya başlamıştık bile. Neyse içeriye geçtim tekrar. Bir 5 dakika sonra yanıma baktım, çanta yanımda duruyor. Az önce her yere bakmıştım. Mümkün değil bir anda orada olması. Yani çantayı oradan birisi almış, sonra da getirmiş yerine koymuş. Çantamın içine baktım hemen. Her şey tamamdı, bir eksik yoktu. Allah Allah dedim, bana mı öyle geldi? Göremedim mi acaba çantayı? Biraz da üzüldüm, sanki suçlar gibi mi konuştum diye. Neyse eve geçtik, çantamı boşaltırken cüzdanımı açtım. Bir baktım cüzdanımdaki fotoğrafım yok. Anneme söyledim hemen. Orada bir ara çantam kaybolmuştu dedim. Eve geldiğimde de fotoğrafın olmadığını gördüm. Annem de şaşırdı ama kızım ne yapacaklar senin fotoğrafını dedi. Aklımıza başka bir şey gelmiyordu çünkü. Neyse dedik, bir yerde düştü herhalde. Düğün olmasına yaklaşık 1,5 ay vardı. Bu arada belki bize 50 kere gidip geldiler. Her geldiklerinde de o damadın küçük kardeşini de getiriyorlardı. Ablam o arada gelinliğini diktiriyordu. Arada bir provaya gidip geliyordu. Neyse ablam bir gün kalktı gayet heyecanlı. Bugün gelinliğimi almaya gideceğim dedi. Ben de geleyim istersen abla dedim. Yok ben tek başıma gider gelirim dedi. Aradan bir saat geçti, ablam ağlayarak eve geldi. Abla ne oldu, neden ağlıyorsun dedim. Baktım gelinlik de yok. İstediğin gibi olmamış mı, beğenmedin mi dedim. Meğer bu kayınvalide gelinlikçiye gitmiş, vazgeçtiklerini söylemiş. Gelinim buradan istemiyor, başka yerden alacağız demiş. Halbuki öyle bir şey yok. Kendi istediği yerden gitmiş, hazır bir gelinlik almış. Az sonra güle oynaya geldi eve. Gelinliğini getirdim kızım, hadi bir dene bakalım dedi. Bir şok olduk tabii. Gelinlik bir çıktı, ablamın tarzıyla alakası bile yok. Her yeri kapalı bir gelinlik alınmış. Ablam iyice sinirlendi bunu görünce. Ben kaç kere provaya gittim, orada gelinliğim dikiliyordu. Niye iptal ettirdiniz dedi. Kayınvalide hemen çemkirmeye başladı. Bu gelinlik daha güzel, ben sana daha kaliteli yerden aldım. Şu zamane gençlerine de bir türlü yaranılmıyor dedi. Gelinliği sadece kapalı olduğu için sevmediğimizi düşünmeyin. Çok kötü bir gelinlikti, sanki naylon gibiydi. Alabileceği en kalitesiz gelinliği alıp getirmiş. Ablam ağlasa da zırlasa da başka çaresi kalmamıştı. O gelinliği giyecekti. Çünkü baştan bir yer bulsa diktireyim dese yetişmeyecekti. Neyse dedik, tek sorun bu olsun. Bu da nazar boncuğu olsun.
Ablama moral vermeye çalıştık. Bu arada da söylüyordum ablama. Abla bak vazgeçebilirsin, dönebilirsin, daha geç değil diyordum. Ablamsa evlenmekte son derece kararlıydı. Yaşayacakları ev, eşyalar, her şey hazırlanmıştı. Tabii çoğu kayınvalidenin zevkine göreydi. Eve A'dan Z'ye ne alınacaksa kayınvalidenin zevkine göre alınıyordu. Lafta ablam ne derse o oluyordu. Ama alttan alta işleyip en sonunda kendi dediğini aldırıyordu. Mesela diyelim ki yemek takımı alınacak. Ablam bir takım seçiyordu. Sonra kayınvalidesi gelip ay ne kadar da güzel seçmişsin ama bak bunun şurası şöyle. Sen en iyisi bunlardan al deyip bir şekilde vazgeçiriyordu. Nihayetinde de onun dediği olmuş oluyordu. Bu düğün sürecinde çok fazla sıkıntı yaşanmıştı ama her şeye rağmen düğün olup bitmişti. Düğünün ertesi günü ablam telefon etti. Annem açtı telefonu, ben de yanındaydım. Hoparlörü aldı, duyuyordum. Ablam ağlıyordu, hem de nasıl ağlıyordu. Şimdi asıl bomba olaya geliyoruz. Ablamlar düğün bitiminden sonra arabaya binip gitmişlerdi. Biz de onları uğurlamıştık. Ondan sonra ablam kendi evine gideceğini düşünürken kocası başka bir yere sürmüş. Ablam da şaşırmış, hani bizim eve buradan gidilmiyordu. Nereye gidiyoruz demiş. Kocası hiçbir şey söylememiş. Gidince görürsün demiş sadece. Neyse bunlar gitmişler bir eve. Ama çok eski bir apartmana gitmişler. İkinci katına çıkmışlar. Kocası kapıyı açmış anahtarla. Buyur geç, burası bizim evimiz demiş. Ablam şoklar içerisinde tabii. Nasıl burası bizim evimiz? Biz evimizi birlikte seçtik, eşyalarını aldık. Orası kimin eviydi o zaman demiş. Orada annemler oturacak, burada biz oturacağız demiş adam. Ablamı resmen Tonga'ya getirmişler. Hem ev çok eskiymiş hem de eşyaları. Yeni hiçbir şey yokmuş evde. Ablam sabaha kadar ağlamış tabii. Sabah da bizi aramış. Bunları duyunca annem hemen geri gel dedi. Ama ablam gelmek istemiyordu. Her şeye rağmen kocasını sevdiğini söylüyordu. Hayır yani kocası da salak mı diyeceksiniz? Anne o kadar eşya aldık, o kadar ev seçtik. Bize niye bu ev kaldı dememiş. Annesi ne derse yapan tam bir süt çocuğu. Neyse ablam ayrılmayacağım dediği için bizim de yapacağımız bir şey yoktu. Aradan bir hafta geçti, ablam yine ağlayarak bizi aradı. Anne ben çok kötüyüm, geceleri uyuyamıyorum. Bu evde bir şeyler var dedi. Kocası yani eniştem işe gittiğinde onun kılığında birini görüyormuş evde. Bazen banyodan su sesi geliyormuş, bazen mutfaktan bir erkeğin öksürme sesi geliyormuş. Ablam da çok korkuyormuş haliyle. Kocası da bu durumdan annesine bahsedince kayınvalidesi de şunu söylemiş. Gelin o zaman, burada kocaman bir ev var. Hep birlikte yaşayalım. Şimdi planı anladınız mı? Ablamı yıldırma politikasıyla kendisiyle aynı evde yaşamaya ikna etmiş oldu.
Ablamlar eşyalarını topladılar ve kayınvalidesinin yanına geçtiler. Aslında o ev onlarındı. Bu sefer hep birlikte yaşamaya başladılar. İşte buradan sonra film kopuyor. Daha evliliklerinin üzerinden 3 ay geçmişken kayınvalide torun diye sıkıştırmaya başlıyor. Daha 3 ay olmuş yani, ne bu acele? Ablam bir gün beni aradı, dertleşmek için aramış. Sesi çok kötü geliyordu gerçekten. Onu öyle duyduğum için çok üzüldüm. Abla kızma ama bu hayatı sen istedin dedim. Hala gelebilirsin, burada bir evin var. Ama sen gelmek istemiyorsun. Bizim elimizi kolumuzu bağlıyorsun dedim. Haklısın ama kocamı çok seviyorum. O olmadan yaşayamam. Kayınvalidem biraz sıkıntı çektiriyor bana dedi. Ne yapıyor ki dedim. Yaptığı hiçbir şeyi beğenmiyormuş, her şeyi eleştiriyormuş. Çorba yapsa bu kadar mı tuz atılır, hiç mi çorba yapmadın, annen sana hiç mi bir şey öğretmedi diye sürekli eleştiriyormuş ablamı. Sonra konu gelmiş ablamın kılık kıyafetine. Sen bize yakışır bir gelin olacaksın, böyle gezemezsin demişler. Ablamın giyimi, yediği, içtiği ne varsa karışılmış o evde. Sonra ablam çekinerek bir de şey var dedi. Ne var abla anlat dedim. Ben cinleri görüyorum bu evde dedi. Tövbe tövbe. Ne demek cinleri görüyorsun abla? O evde cin mi olur? Kayınvaliden, kayınpederin, kocan, herkes namaz kılıyor o evde. Kur'an okuyorlar dedim. Cinler böyle yere girmez diye biliyordum. Ben de öyle biliyordum ama bu evde cinler var. Vallahi her yerde görüyorum. Geçen gece biraz bunaldım. Hava almak için balkona çıktım. Sonra yanıma kayınvalidem geldi. Ama çarşaf giymişti yine. Evde çarşaf giymezdi ki. Hayırdır anne, bir yere mi gideceksin dedim. Ama o saatte bir yere de gidilmez yani. Çok geçti saat. Öyle baktı suratıma, hiçbir şey demedi. Sonra yaklaştı, balkonun demirlerinden tutundu. Bana döndü. Buz gibi bir ifadeyle atsana kendini aşağı. Bıraksana kendini aşağı dedi. Anne ne diyorsun sen dedim. Bak şöyle yapacaksın dedi. Bir anda demirlere tırmandı ve kendini balkondan aşağı attı. Öyle bir çığlık atmışım ki. Arkamı döndüm, kayınpederim, kayınvalidem, kocam. Hepsi şaşkınca bana bakıyor. Niye bağırdın, ne oldu dediler. Kayınvalidem sapasağlam karşımda duruyordu. Anne ben seni gördüm az önce. Kendini balkondan aşağı attın dedim. Yani biraz teselli vermelerini, korkma demelerini beklemiştim. Ama başladı bana saydırmaya. Bir bu eksikti, delirdin işte. Nereden de aldık bu gelini? Neler saydırdı neler. Ben deliriyorum galiba dedi. Neyse o konuşma öyle kaldı. Sonra bir gün bizi yemeğe davet ettiler yine. Eniştemin kardeşi de orada tabii, hep birlikte yaşıyorlar. Ben orada eniştemin kardeşinden hoşlanmaya başladım. Nasıl oldu anlamamıştım. Aslında ilk gördüğümde nefret etmiştim. O ailenin hepsinden nefret etmiştim. Ama şimdi ona baktıkça içim kıpır kıpır oluyordu. Öyle heyecanlanıyordum ki çayı devirecektim neredeyse. Bir ara ben lavabo için kalkmışken o da peşimden geldi.
Hemen koridorda kaşla göz arasında numaramı istedi benden. Ben de o kadar etkilenmiştim ki ondan hemen verdim numaramı. Gözüme perde inmiş resmen. Ailenin nasıl bir aile olduğunu görüyorum. Ablamın neler çektiğini de görüyorum. Ona rağmen çocuğa numaramı veriyorum. Neyse biz birkaç gece böyle mesajlaştık. Ama tabii annemle babamın haberi yok. Gizli konuşuyoruz. Benim tarafın haberi yok ama karşı taraf annesine ve babasına haber vermiş. Bir gün çat kapı bize geldiler. Konuya da destursuz bir şekilde daldılar. Sizin kızla bizim küçük oğlan konuşuyormuş. Bu işi çok uzatmayalım dediler. Annemle babam şekilden şekle giriyordu. Çok büyük hayal kırıklığı yaşamışlardı. Ben de başımı önüme eğmiştim. Biliyordum aslında suçumu. Nasıl böyle bir aileye gelin gitmeyi düşünürdüm ki? Annemle babam karşı çıktılar. Yaşı daha çok küçük dediler. Kayınvalide de olsun canım, ben 14 yaşında evlendim. Ne olmuş yani? Bak ne güzel mis gibi yuvam var. Yabancıya gitmesin işte. Aynı evde ablasıyla ne güzel yaşarlar. Sizin de aklınız kalmamış olur dedi. Babam çıldırmak üzereydi, yumruğunu sıkıyordu. Sinirli de bir adamdır aslında. Onlar gittikten sonra bana patladı. Ne deseler haklılardı tabii. Bir şey diyemiyordum. Ama çocuğa da çok aşık olmuştum. Kaçıp gidelim dese o gece kaçardım. Ben o zaman lisede okuyordum. Çocuk bana okulu bıraktırdı. Sen okursan aramızda fark olur. Seni bana vermezler dedi. Ben de hak vermiştim. Çocuk ne derse yapıyordum. Bütün hayatımı mahvetmiştim. Okulu bırakmak benim en büyük hatamdı. Annemler izin vermese de gizli gizli konuşmaya devam ediyorduk. Okulu bırakma süreci çok sancılı olmuştu. Annem de babam da okumamı çok istiyordu. Okulu bıraktım diye babamdan bir araba dayak yemiştim. Hiç unutmuyorum. Ablam da çok değişik paranormal olaylar yaşamaya devam ediyordu. Sıklıkla beni arayıp ne yaşadığını anlatırdı. Mesela mutfağa girdiğinde tenceredeki kaşığın kendi kendine döndüğünü görüyormuş. Ya da arkası dönükken bir anda buzdolabının kapağı açılıyormuş. Sonunda ablamın hamile olduğunu öğrendik. Hiçbirimiz sevinmemiştik bu habere. Ablam hamileyken kayınvalidesi ona bir muska vermiş. Bu muska seni al karısından korur. Çocuğuna da sana da kimse zarar veremez demiş. Ablam da o muskayı takmış. Ama muskayı taktıktan sonra her şey daha kötü olmuş. Her gece rüyasında bebeğini doğurduğunu ama doğururken öldüğünü görüyormuş. Ya da cinlerin, değişik varlıkların bebeğini kaçırdığını görüyormuş. Çok sürmedi düşük yaptı zaten, bebeğini kaybetti. O dönem çok ağır bir depresyona girmişti ablam. Kayınvalidem de onu bu haliyle çekmek istemediği için annesinin evine göndermiş, yani bize. Git biraz annengilde kafanı topla öyle gel demiş. Ablam çok değişmişti. Eskisi gibi neşeli değildi artık, yüzü gülmüyordu. Gece ablamla odamda kız kıza dertleşiyorduk. Ben ablama büyük sırrımı söyledim. Abla ben hala onunla görüşmeye devam ediyorum.
Biz evlenmeyi düşünüyoruz dedim. O sırada annem odaya daldı. Meğer kapıyı dinliyormuş. Bana iki tokat attı. Ablanın halini görmüyor musun? Kız ne hale geldi? Sen de mi bunları yaşamak istiyorsun? Ben iki tane salak kız doğurmuşum meğer dedi. Söyledikleri çok ağrımıza gitmişti. Söyleyeceğim babanıza. Bunlar size bir şey yaptı. Büyü mü yaptılar, ne yaptılar? Bu iş normal değil, benim kızlarım böyle değildi. Yarın ilk iş sizi bir hocaya götüreceğim dedi. Tabii bu durumdan kayınvalideye falan hiç haber vermedik. Herkesten gizli annemle birlikte hocaya gittik. Dinleyenler de tahmin etmiştir tabii. Hem ablama hem de bana büyü yapmışlar. Ablama istemeye geldiklerinde yapılmış büyü. Çok tesirli bir büyüymüş. Bir iki dakikada etki eden bir şey yani. Bana da onların evine gittiğimde cüzdanımdan fotoğrafımı alarak yapmışlar. Fotoğraf o yüzden gitmiş. Ablam hamileyken kayınvalidesinin verdiği muska çocuk erkek olsun diyeymiş. Ama büyü ters teptiği için ablam bebeğini kaybetmiş. Bunları duydukça kanımız çekilmişti. Hatta size şunu söyleyeyim. Bu kadın iki oğluna da büyü yapmış. Sözünden hiç çıkmasınlar diye. Bunlar o yüzden annelerinin her dediğini yapıyormuş. Ablamın paranormal olaylar yaşamasının sebebi üzerinde 8 tane büyü olmasıymış. Bu büyüler ablama çok ağır geldiği için ruhsal olarak çok zayıflamış ve cin musallatına açık hale gelmiş. Hoca bize 2 kağıt parçası verdi. Bu kağıtları 10 parçaya ayıracaksınız. Her gün bir parçasını suyun içine atıp içeceksiniz dedi. Büyü ancak o şekilde bozulacakmış. Daha ilk günden etkisini göstermeye başlamıştı zaten. Şöyle ki onların gerçek yüzünü görmeye başlamıştık. Artık o çocuğa karşı hiçbir şey hissetmiyordum. Ablam da kocasına karşı hissetmiyordu. Hatta ben nasıl böyle biriyle evlendim diyordu. 10 gün sonra bu kağıt parçaları tamamen bitti ve üzerimizdeki büyü de kalkmıştı. Kayınvalide bu arada sürekli arıyordu. Ne zaman geleceksin, kocanı unuttun aileni görünce diye. Söyledim ya, laf sokmayı çok seven biri. Ablam da ağzına geleni saydı telefonda. O eve ancak eşyalarımı almaya gelirim dedi. Kadın telefonda ablama demediğini bırakmadı. Bizim gibi şerefli namuslu aileye nasıl dil uzatırsın? Biz namazında niyazında insanlarız, ne büyüsü diyordu. Sanırsınız sütten çıkmış ak kaşıklar. Hiç suçlarını da kabul etmediler. Ama biz gördük artık gerçek yüzlerini. Sonra kayınvalide telefonda demesin mi? Gelmezsen gelme, benim oğluma gelin mi yok diye. Zaten duyduk ki bu konuşmadan bir hafta sonra apar topar oğlunu bir kızla nişanlamış. Daha boşanma bile yok ortada. Kızın da hiç aklı yok muymuş, evli adamla nişanlanmış demeyin. Bu aileyi biliyorsunuz artık. Eminim o kızı da büyüyle ikna etmişlerdir. Çok şükür ki ablam da ben de o aileden kurtulduk. Ben ablama göre daha şanslıydım tabii. Tek sorun okulu bırakmış olmamdı. Açık öğretimden devam ettim.
Okulumu o şekilde bitirdim. Ablam çok uzun zaman psikolojik destek aldı. Yaşananları unutması hiç kolay değildi. Bu süreçte hepimiz ona destek olduk. Allah'ın gücüne gitmesin ama bazen ablam iyi ki o çocuğu düşürmüş diyorum. Ya bir de çocuk olsaydı belki hiç ayrılamayacaktı. Ya da ayrılsa da kayınvalide peşini bırakmayacaktı. Torunumu göreceğim diye zırt pırt bize gelecekti. Huzur bırakmayacaktı bizde. Her işte bir hayır var. Kurtulduğumuz için Allah'ıma sonsuz şükrediyorum. Kafanızı şişirdim, kusura bakmayın. Benim hikayem bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.